Merhaba arkadaşlar. Burada okul layout'unu biraz düzeltmek istiyoruz. İki tane tab olsun. Biri School Details, diğeri de Related Contacts. Related Contacts içinde de bizim bir işte list view'ümüz, e, list view gibi bir tablo düşünün. Burada flow ya da bir şey yapmanızı gerek yok. O bize şeyi gösterecek. Kontakları gösterecek. Eğer lookup yoksa lookup oluşturun. Ben bir yerde oluşturmuşum. O videoları kaçırmış olabilirsiniz. Kendi deneyenler videoları izlemesini de tavsiye ediyorum. Videoları izleyip nerede ne yaptığımızı görebilirler. Kendiniz yaptıysanız bile bir kere izleyip e, nasıl e, farklı bir şey yapılmış mı onlar kontrol edilebilir. Evet, burada tek yapmamız gereken okul. Herhangi bir okula geldiğimiz zaman okulu açtık. E, burada iki tane tab olması. Biri Details, ikincisi de Related Contacts. Onları görmek istiyorum. Burada zaten var ama orada da görmek istiyorum. Şurada da görmek istiyorum. Ne yapıyoruz? Sayfamızı edit yapıyoruz. Hemen gidiyoruz. Bizden istenen başlıklara bakıyoruz. Birincisi School Details. Bunu alıyoruz. Hemen e, sol taraftan tab yazıp tablerimizi hemen en üst kısma atıyoruz. İki tane var görüyorsunuz ama bunların isimlerinin değişmesi lazım. En tepeye çıkıyoruz arkadaşlar. Değiştirmek için en tepeye çıkıyoruz ve oradan e, School Details'i ekliyoruz. İkinci olarak da e, diğerini şey yapacağız. Ona da custom diyoruz. Ona da ne diyorduk? Related Contacts diyeceğiz. Bu şekilde öncelikle isimleri koyalım arkadaşlar. İkisini de koyduk. Görüyorsunuz. Done diyelim. İkisi de oldu. Şimdi içini doldurmak var. Birincisinin içine e, bizim şeyleri koymamız lazım. Şuradan bir yerden tutun ve onu yukarı taşıyın. Şu artıdan tutsak yukarı taşısak. İkincisini de hemen altına koyalım. Details burada olsun. Şeyin içinde. School Details'in içinde. Related Contacts kısmına da arkadaşlar sol, sol taraftan Related e, List var. Bakın, Related List Single. Bunu kullanacaksınız. Çünkü sadece kontakları koymak istediğim için bunu ekleyin arkadaşlar buraya bu şekilde. Sağ taraftan gelin. Hangi record'u istiyorsunuz? Contact. Kontağı bulun. Bakalım e, parent e, parent record'umuz şey zaten e, school. Burada bir değişiklik yapmayacaktık. Hemen geri gidiyorum. Şurada arkadaşlar contacts'ı bulun. Kontaklar burada. Bizim related kontakları bu şekilde bulabiliriz. Peki bizden şey istiyor mu ona bakalım. Ee, ona bakalım. Şöyle bakıyoruz. Upgrade Dynamic Related List diyor. Bu da güzel. Upgrade yapalım. Bu şekilde. altı tane kontağımız var. Ee, number of records to display diyor. Ee, ben beş tane göstermek istiyorum. Show e, list view action bar diyor. Şuralar kalsın mı? Kalsın. Ondan sonra hangi e, field'leri görmek istiyorsanız buradan ekleyebilirsiniz. Ee, bakalım bize ne istiyor? Contact name, phone, email, role. Contact name geldi. Phone, Onu alalım. Ee, bunu ekledik. E-mail. Onu ekleyelim. E-mail. Bir de e, role istemişti. Role'ü de ekleyebiliriz. Bu şekilde rolü ekledik. Biz de ne istedi? bir, iki, üç, dört hepsini eklemiş olduk. Tam istediği gibi yapmış olduk. Hemen save yapalım. Dışarı çıkıp bakalım istediğimiz gibi gözüküyor mu? Şurada maviyi görmeden geri geri gitmenize gerek yok. Evet. Şimdi geri gelebilirsiniz. Geri gittiğimiz zaman School Details ve Related Contact'ları da bu şekilde içinde görebiliyoruz. Bizden istenen buydu. Ticket'te bizden tam olarak istenen buydu ve ona ulaşmış olduk.